Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'deyiz. Evet arkadaşlar, bugün P U B G oynuyoruz. Yani beni tanıyanlar zaten tanıyor. Arkadaşlar size çok güzel bir haberim var. Şu an direkt telefon sesini kısayım da. Bu, arkadaşlar ben bu, bu on beş gün içinde kendime çok güzel bir telefon alacağım. O telefondan video çekmeye başlayacağım. Ve şu an bu telefon kastığı için sizler çok güzel P U B G oynamıyorum. Siz böyle bu videolarla idare edin. Adam var.
Watch out!
Aldık arkadaşlar. Bu videolarla şu an idare edin. Şu an adam var. Diğer adam yukarıda mı ya? Bir dakika. Adam yukarıda mı? Aa, atladı. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp abone olursanız sevinirim. Ve yorum yaparsanız öyle bir sevinirim ki arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kendim çok iyi oynayamıyorum. Yani haberiniz olsun. Kendime bir yeni telefon alayım da çok güzel bir videolar çıkartacağım sizler için. Haberiniz olsun. Şöyle bir sis bombası yapmak istiyorum. Adam var. Yalnız daha bir sürü adam var arkadaşlar. Şu an nerede? Şu tarafta olmaları lazım.
Marked a location.
Aha.
Marked a location.
Arkadaşlar onlar o tarafta. Şu an mermim çok olmadığı için. Aa, dur.
Attack the mark.
Şu an ilerlemek istiyorum. Ha, tamam. Arkadaşlar şu an taş ligindeyim, haberiniz olsun.
Please recall me.
Bekleyin arkadaşlar.
Onun arkadaşları nerede bilmiyorum ki. Şu an onun arkadaşları da var buralarda. İçeride pusmuş olabilir. Şu an burada değil ama arkadaşları yakında olacak. Yalnız arkadaşlar var, orada hata yaptım. Zannettim adam öldü. Bir baktım adam daha ölmemiş. Bir yerden ateş ediyorlar ama nereden ateş ediyorlar bilmiyorum.
I'm recalling a teammate.
Arkadaşlar orada adam olması lazım ya.
Thanks.
Bitti, kesin yüzde yüz adam var. Altında iki kişi vardı yani. Onların olduğunu anlamadım. Abi çok kasıyor ya. Harbiden bu telefon bayağı kasıyor arkadaşlar. Ben kendime şu yeni telefon alayım da bu on beş gün içinde. Yani videoları daha güzel çeker, siz de rahat edersiniz. Şimdi böyle idare edin arkadaşlar. Sizden tek ricam. Gelen ateş edenler var. Şu cadde tarafından mı ateş ediyorlar? Yok. Bu arada arkadaşlar taş dinleyeyim şu an, haberiniz olsun. Şu iki, tekrarlıyorum ama onun için video çekiyorum. Yani bir beğeni çok görmeyin. Aha. Diğer tarafında da adam var. Evet oradalar. Ah. Bayıldım ben de. Ben de gittim. üç numara kanka, bana oradan çağrı alsana ya.
Don't give up.
Evet arkadaşlar şu an uyandım ben. on iki kanımı alacağım ben. Olur. Sirius. Ha tamam bekle. Geldim kanka.
Abi nasıl? Nasıl? Hayır. Abi de. Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Please recall me. Thank you.
Abi bir kişi zannettim ya. Vallahi bir kişi zannettim. Neyse güzel bir artı alsak çok iyi olur. Abi iki artı ne ya? Abi iki artı ne? Vallahi inanmıyorum ha. Arkadaşlar yakında güzel videolar gelecek. Oynaman squad videoları, kısa videolar. Haberiniz olsun. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Yani benim için elimden gelen bu kadar. Kendinize iyi bakın.